Ve dolar öne geçti. Çünkü son dakika sıcak gelişme olarak da verdik. Bir anda bir hızlı yükselişle başladı güne ve kaça geldi? Ee, dokuz,
sekiz doksan dörde kadar geldi.
dokuz doksan.
Şey dokuz doksan, ah sekiz doksan dört.
dokuz doksan. Ah keşke. <laughs> Peki.
Rakamları yakalayamıyoruz, ne yapalım?
<laughs> Doğru. Şimdi işin uzmanına soralım. Ne oluyor, ne bitiyor? Ee, sevgili Onur Altın karşımızda, Açar Menkul Değerler Araştırma Müdürü. Onur Bey merhaba. Birazdan hazır olacakmış, özür diliyorum.
Tamam.
İletişim kopukluğu oldu rejiyle aramızda.
O, o zaman şu şeyi bir, birkaç cümle söyleyeyim tekrar. Yani Türkiye, yani dışarıda diğer ülkeler anlıkta bazı etkilenmeler oluyor ama Türkiye kadar etkilenen ülke yok.
Buyurun.
Yani bir ay, iki ay, üç aylık aldığınız zaman Türkiye kadar etkilenen ülke yok.
Hı hı.
Küresel etkiye bu kadar bağlamamak lazım. Bu içeride. İçeride de benim baktığım, dün çok uzun süre çalıştım buna. İçeride Merkez Bankası'nın içeriye döviz bırakmıyor. İhracattan gelen dövizi içeriye bırakmıyor. O yüz yirmi sekiz milyar fobisi o onu korkutuyor. O sürekli Exim Bank üzerinden verdiği kredileri te, döviz olarak alınca içeride döviz kalmıyor. Merkez döviz biriktiriyor ve piyasanın, bizim T L'nin değer kaybını hem faiz indirimi hem de döviz alımıyla, örtülü döviz alımıyla Merkez Bankası destekliyor.
Hı.
Bu önemli bir nokta.
Şimdi burada bir şey soracağım. Merkez Bankası son yaptığı hamlelerle doları yüksek tutmak mı istiyor?
Bilinçli mi bilmiyorum.
Yoksa bir dakika, yoksa bu hani yüz yirmi sekiz milyar doları doldurup kendi parası veya swap'la veya borçla veya karşılıklarını alarak, mevduat karşılıklarını tutarak bir an önce yüz yirmi sekizi yapayım, işte Cumhurbaşkanı çıkacak, işte yüz yirmi sekiz.
İşte ben de onu sormaya çalıştım ya
Ah hocam, ah,
O mu bu mu?
aslında.
Hangisi ya?
ah, ben
Yani
Hangisi?
bir bilsek ne yaptığını bir bilsek. Hani şey var ya, eli ayağına bulaşmış, ne yaptığını bilmez, böyle bir şey var ya. Şu anda Merkez Bankası tam böyle hareket içerisinde. Eli ayağına bulaşmış, ne yaptığını kendisi de bilmiyor. Bir, bir şeyler yapıyor. İşte bir taraftan dövizi biriktirmeye çalışıyor, piyasaya güven veririm ama bak piyasada döviz bırakmadın, döviz yükseliyor. Öbür taraftan faiz indirmeye çalışıyor, faiz maliyetini düşüreyim de ekonomi canlan.
evet. Yani sorunuzun cevabını vermek zor anlaşılan.
Ne yaptığını kendisi de bilmiyor ki.
E biraz düşük kredi vererek enflasyonu hoplatmıyor mu?
Evet.
Millet pi- piyasadan para çek, çekerken dünya, biz para veriyoruz, enflasyon <laughs> çıkıyor.
Evet.
Ben soruyorum, cevap vermiyor.
Kendisi bilmiyor ki ben bileyim ama.
<laughs>
Sen söyle.
<laughs>
<laughs> Sen de onları sor.
Evet, peki. Bu arada bir arkadaşımın sorusu var. Ee, güzel de bir soru. Ah arkadaşlar, şimdi hazır dediler Onur Bey için ama ben şey yapmayayım, bekletmeyeyim Onur Bey. Onur Bey merhaba, günaydın.
E, merhabalar Seda Hanım, günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Evet, güne oldukça hareketli başladık piyasalar açısından da. Ee, hızlı bir yükseliş var. Şimdi ben dün sizin sosyal medyadaki paylaşımlarınızı da takip ettim. Birincisi e, Türkiye'de bu, biz bu kadar hızlı neden yaşıyoruz bu dolar yükselişini? Amerika'dan kaynaklı sebeplerle, yani enflasyonun beklentilerin üzerinde gelmesiyle.
Ee, az önce İbrahim Kahveci dedi ki eğer doğru anladıysam e, küresele de bakalım, tabii ki küresel gelişmelere, ama bu kadar hızlı bir yükseliş olmasının içeride nedenleri de var. İzlenen yanlış para politikaları. Dolayısıyla hani o e, etki tabii Merkez Bankası politikaları.
Merkez Bankası'nın politikası.
Dolayısıyla siz bunu nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de demiştiniz ki yine sosyal medyadaki paylaşımı, paylaşımınızda daha önce uyarmıştık. F E D çok büyük bir hata yaptı ve dünyayı bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranına benzer bir krize sokmaya doğru gidiyor. Neden?
E, son dediğinizi anlayamadım Seda Hanım. Lütfen tekrarlar mısınız?
Biz daha önce de uyarmıştık. F E D büyük bir hata yapıyor ve dünyayı yirmi dokuz buhranına benzer bir sürece itiyor demiştiniz. Neden böyle düşünüyorsunuz? Yani nedeni nedir bu düşüncenizin ya da neden böyle yapmaya çalışıyor Amerikan Merkez Bankası?
E, son sorunuzdan başlayayım.
Evet.
E, öncelikle e, daha önce söylemiştik. E, Eylül ayında e, Fed'in tapering'e baş, e, başlaması gerekiyor. Yani o kadar çok para musluğunu açtılar ki koronavirüs sonrası dünya e, merkez bankaları artık piyasada likidite bolluğu o kadar yaşandı ki para çok değersiz hale geldi ve bu paranın e, bir süre sonra tekrardan geri toparlanıp Fed'in bilançosunu azaltması e, gerekiyordu. Ama bu adımı e, piyasaları kısa vadede oynaklığı arttırmamak adına e, yapmaması tabii ki küresel anlamda ciddi bir enflasyon baskısına sebep oldu.
Hı hı.
İşte e, iklim değişikliklerinin gıda tarafında enflasyon yaratması, yine e, koronavirüs süreci sonrasında enerji tarafının e, enflasyon yaratması ve arz tedarikinin e, kısıtlanmasıyla bazı malların fiyatlarının yükselmesine navlun ücretleri ve en sonunda da gelen enflasyonla birlikte ücret artışları eklenince e, piyasada e, Fed de yavaş adım atınca enflasyonda kısa vadede, ben şu anda bütün dünyada enflasyonun kısa vadede kontrolden çıktığını düşünüyorum.
Hı hı.
E, tabii ki bu e, belirttiğim gibi bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı krizine doğru gidiyor. Niye? Çünkü F E D üyelerinin ve F E D raporlarının konuşmalarına ve raporlara baktığımız zaman sürekli şunu söylüyorlar. Enflasyon geçici ama e, e, tedirginiz, bekliyoruz, izliyoruz.
Hı hı.
Eğer ki e, arz tedarikinde sorun kalkarsa enflasyon yavaşlayacak. Soru soruyorlar e, gazeteciler, e, oradakiler. E, peki bu ne zaman ortadan kalkacak bilmiyoruz. Ya, bilmediğiniz şeyin nasıl gerilemesini bekliyorsunuz? E, bu mümkün değil. Yani bu süreç e, devam da edecek. Yani bu arz tedariki çünkü Almanya'dan İ F O tarafından, sanayi tarafından gelen rakamlar, yine Amerika sanayi kuruluşlarından gelen rakamlar bu arz tedarikinin iki bin yirmi iki sonuna kadar devam edeceğini gösteriyor. Bu da yüksek enflasyonun kalıcı olduğunu ve zaten merkez bankaları bir bir kabul etmeye başladılar. Ee, önümüzdeki günlerde de e, enflasyonun kalıcılığının yanı sıra e, piyasanın e, enflasyonda savrulduğunu ve faiz arttırımlarına sert bir şekilde geçişi. Mesela ben piyasa e, beklentilerinin öncesinde bir faiz arttırımı bekliyorum e, F E D'den.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde bir faiz artışı e, gelmesini bekliyorum. Bu nedenden dolayı açıkçası e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı gibi F E D de çok büyük bir hata yaptı ve piyasaları enflasyon sarmalına sardı ve e, bundan da kısa vadeli kurtuluş yok ve bundan e, çıkmak için de daha erken ve daha yüksek F E D e, faiz artışlarına gidecekler.
Evet.
Şimdi bu durumun içeriye yansımasına baktığımızdaki e, ilk sorunuza geleyim.
Hı. Evet.
E, Merkez Bankası, hatta İbrahim Bey e, şey dedi, bilmiyorum yani Merkez Bankası bilinçli mi kuru yüksek tutmak istiyor? Evet, bilinçli tutmak istiyor. Şahap Bey'in son konuşmasında e, baktığımız zaman enflasyon raporu konuşmasında zaten net bir şekilde e, şunu söyledi. Yani e, kur tarafını, kur tarafını izliyoruz ama çok e, kur tarafında bir hedef seviyemiz yok. Bizim amacımız cari açık. E, bu ne demek oluyor? Bu kur nereye giderse gitsin, e, umurumuzda değil. E, biz cari açıktaki iyileşmeye bakarız. İşte e, her zaman konuştuğumuz gibi e, T L düşecek, e, Türk malları ucuzlayacak, dünya gelip bizden alacak ve e, içeri dolar girecek. Böylece kur dengeye. Bunun iki bin sekizde ne tür ekonomik politikalarda nasıl bir hataya sebep olduğunu bugün herkes artık biliyor. Yani aynı e, şeyi tekrardan yaparak, e, hatayı, aynı hatayı tekrardan yaparak farklı sonuç beklemek imkansız.
Hatayı.
E, zaten dokuz doksan dörde geldik ve kur devam edecek. Kur durur mu? Durmayacaktır. Yani daha önce de söylemiştim. Yıl sonu beklentimiz on bir, e, on, e, on bire doğru gitmesini bekliyorum. Ama eğer ki e, yani Fed'in dün özellikle otuz bir yıl sonra gelen Amerika'dan yüksek enflasyonu gördük ki e, Fed Merkez Bankası bence tahvil alım programının azaltımında arttırım sürecini hızlandıracaktır. Yani herkes sabit bırakmasını bekliyor ama e, dün gelen enflasyon rakamlarından sonra Fed e, frene değil artık gaza basmaya başlayacaktır. E, bu da tabii ki gelişmekte olan ülkelerde ciddi para çıkışlarına ve o ülkelerin ekonomilerinin ciddi anlamda bozulmalarına sebep olacaktır. E, böyle bir ortamda e, siz Merkez Bankası olarak ya da e, ekonomi politikası olarak e, rekabetçi kuru savunuyorsanız e, bunun Türkiye'nin ekonomik anlamda e, başına çok büyük işler açacaktır. Kurdaki bu yükseliş devam edecektir ve tabii ki bu dolayısıyla önce zamlara sebep olacaktır. Ve bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Yani e, daha önce e, ifade etmiştim ama Merkez Bankası'nın e, üç beş ay içerisinde e, yüksek faiz artışlarına sebep olacağını buradan belirteyim. Çünkü bu e, kur bir noktadan sonra hem ihracatçıyı hem ithalatçıyı hem hizmet sektöründe e, çalışan kesimi ve diğer sektörleri de ciddi anlamda etkileyecektir.
Hı.
Ve Merkez Bankası kuru düşürmek için e, faiz artırımına gidecektir. Ama mesela on dokuzdan on altıya geldik ama e, kuru mesela sekiz altmış dörtteydi biz e, o ilk faiz indirimini yaptığımızda.
Evet.
Bu sefer sekiz altmış dörde çekmek için Merkez Bankası faiz arttırımını yüzde yirminin üstüne yüzde yirmi beşlere doğru taşıması gerekiyor. Böyle de bir e, denklemin içindeyiz. Yani e, şu ortamda açıkçası e, kur tarafındaki yukarı yönlü hareket eğilimi devam edecektir.
Evet. E,
Borsa tarafında biraz iyimserlik görüyorduk. E, borsa tarafındaki iyimserlikte küresel borsaların satışa dönmesiyle zaten bu sabah negatifte açtık. E, içeride borsa tarafında da bugünden sonra ben satışların hızlanmasını bekleyen taraftayım.
evet.
Tamamen küresele bağlı pozitiflik vardı. O kayboldu bu sabah itibariyle.
Evet. Onur Bey, bir de çok kısa cevap rica edeceğim. Bir taraftan da Çin'den gelen haberlere de bakıyoruz. Büyük bir küresel risk varken Çin'den gelen o haberler, yani Evergrande'nin borçlarını ödeyememesi, temerrüde düşmesi acaba bu krizin boyutunu nereye taşıyor, e, risklerin boyutunu?
Şimdi o konuyu araştırıyorum çünkü çeşitli kaynaklardan iki tane haber yayınlandı. Birincisi dün akşam gelen bütün haberler Evergrande'nin e, temerrüde düştüğü kırk sekiz buçuk milyon dolarlık e, tahvil e, ödemesini yapamadı.
Hı hı.
İkinci, bu sabah gelen haberlerde ise bu ödemenin gerçekleştiği yönünde ama tam kesin bir bilgi yok.
Hı.
O yüzden net bir şey e, söylemeyeyim. Sadece risk, risk unsurlarından bahsedeyim. E, Evergrande'nin borcu yaklaşık beş milyar dolar kadar bir para. Yani eğer ki Çin'de emlak sektörü batacaksa ya da oraya doğru gidiyorsa e, emlak sektörünün Çin bankalarına etkisi yüzde kırk bir. E, otomatik olarak Çin'de bankacılık sektörü de yüzde kırk bir oranında zarar görecek demektir. E, Çin bankacılığının yüzde kırk bir zarar görmesi dünyada e, zincirleme etki yaratacaktır. Yani iki bin sekizde yaşadığımız açıkçası e, Lehman Brothers'ın batışına benzer bir e, senaryoyla dünya karşılaşabilir.
Benzer.
O yüzden e, oradaki gelişmeler çok önemli ama e, e, yani orada e, şu anda ödese bile önümüzdeki günlerde sıkıntı yaşayabilir.
Evet.
Çünkü diğer bir Çin